Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbimiz Teala Hazretlerine sonsuz hamdü senalar, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin al ve ashabının üzerine de sonsuz salatu selam olsun. Yüce Rabbimiz cümlemizi, cümle ümmet-i Muhammed'i Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek yollarından ve şefaatlerinden bu dünyada da ahiret yurdunda da ayırmasın inşallah. Değerli kardeşlerim, aziz cemaatim, bugün yüce kitabımız Kur'an-ı Azimuşşan'ın 114. yani sonuncu suresi olan Nas suresi ile inşallah ve onun anlam dünyasıyla birlikte olmaya çalışacağız. Yüce Rabbimiz bu güzel, bu özel sure-i celilenin, ayet-i kerimenin sırlarına, güzelliklerine vakıf olabilmeyi cümlemize ayrı ayrı nasip etsin inşallah. Evet, 114. suremiz Mushaftaki sıralamaya göre, iniş sırasına göre 21. suremizdir. Felak suresinden sonra İhlas-ı Şerif suresinden önce Mekke-i Mükerreme'de nazil olmuştur. Nas suresi denilmesindeki sebep, hikmet, ilk ayet-i kerimesinde bu surenin Kul a'udhu bi rabbin nas, burada geçen nas yani insanlar kelimesinden mülhem olarak bu sureye Nas suresi denilmiştir. Veya halk arasında Kul a'udhu bi rabbin nas suresi diye de bilinmektedir. Daha önceki sohbetlerimize dile getirmiştik. Felak ve Nas suresini her iki sureye birden muavvizeteyn veya mukaşkışeteyn, yani kendileriyle Cenab-ı Hakk'a sığınılan, zararlı olanların zararlarından Cenab-ı Hakk'a sığınılan iki sure anlamında isimler de verilmiştir. Bu sure-i celilenin konusu genel olarak değerli kardeşlerim, sinsice insanları kötülüğe sürükleyen cinlerin ve insanların şerrinden Allah'a sığınmayı bize öğütlemekte ve öğretmektedir. Yüce Rabbimiz Bismillahirrahmanirrahim, Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla Kul a'udhu bi rabbin nas, de ki insanların Rabbine sığınırım. Böyle buyurarak Sure-i Celile böyle başlamıştır. Yüce Mevlamız insanların Rabbine sığınırım de. Buradaki kul yani de, söyle emrinin ilk muhatabı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Ama Efendimizin şahsında ümmetin tamamı insanların Rabbi olan Cenab-ı Hakk'a sığınmakla her şeyde, hani önceki sohbetimizden hatırlayalım. Kul a'udhu bi rabbil felak min şerri ma halak diyordu. Yani Ya Rabbi sabahın, yani aydınlanmaya başlayacağı zamanki halin şerrinden ve yarattığı şeylerin şerrinden Kul a'uzu bi rabbil felak min şerri ma halak ve min şerri gasikin izâ vekab. Ve kapladığı zaman gecenin şerrinden Allah'a sığınırım de. Bildiğimiz bilmediğimiz her türlü zarar vericilerin zararlarından önce Yüce Rabbimiz Rab sıfatını zikrederek kendisine sığınmamızı bizden istemiştir. Rab, yani her şeyi sevk ve idare eden, terbiye eden, düzenleyen, her şeyin kontrolü kendi elinde olan demektir. İnsanların kontrolü de kendi elinde olan Cenab-ı Hakk'a sığının, sığının emriyle Yüce Rabbimiz, yani sizler neticede benim yarattığım, var ettiğim acizliğinizle bilmeniz ve buna göre hareket etmeniz gereken yarattıklarımsınız. Siz bu acizliğinizi, bu noksanlığınızı bilin ve her şeyin sahibi olarak bana sığının diye daha ilk ayet-i kerimede bize emir buyurmakta, bizi bu konuda uyarmakta. Evet. Kul a'uzu bi rabbin nas ve melikin nas. İnsanların meliki, kralı veya onlar üzerindeki tasarrufun sahibi, tek sahibi olan Cenab-ı Hakk'a sığın. İlahin nas ve insanların ilahı olan. Evet, şimdi yaşadığımız dünyaya da baktığımız zaman Rabbimizin ilahlığını tabiri caizse sulandırmaya çalışan, bu konuda efendim kendilerince mantıki, akli bir takım deliller ileri sürerek, mesela Hristiyanların yaptığı gibi veya Yahudilerin yaptığı gibi Rabbimizin ilahlığını tartışılabilir bir konu haline getirmeye çalışan bir sürü insanlar var. Ama buna rağmen Yüce Rabbimiz insanların tek ilahı, yani tapınmaya layık olan, kanun koymaya layık olan efendim ve insanları sevk ve idare etme yetkisine sahip olan tek zatın, tek kişinin kendisi olduğunu ve bu özelliği dolayısıyla da her türlü zarar vericinin zararından Yüce Rabbimize ilahımız olarak, efendim melikimiz olarak, sahibimiz olarak, Rabbimiz bizi sevk ve idare eden Rabbimiz olarak Rabbimize sığınmamız gerektiğini Yüce Rabbimiz bu ayet-i kerimeler, bu ifadeler vesilesiyle bizlere haber veriyor. Peki neyden sığınacağız Rabbimize? Min şerril vesvasil hannas. Evet. Hannas kelimesi değerli kardeşlerim son derece inatçı ve insanları yanlışa, hayrın zıttına doğru verdiği vesveselerle, aldatmacalarla, akli oyunlarla insanları yoldan çıkarmaya çalışan şeytanların özelliklerini ifade eden bir kelimedir. Hannas kelimesi. Yani İnsanları hak yoldan, doğru olan istikametten ayırmaya çalışan vesveseyle ne yapıyor şimdi? Diyelim sabah ezan vakti geldi, telefonumuz çalıyor, ezan-ı Muhammed'i duyuyoruz. Ama şeytan hemen kalbimizin üzerine geliyor, diyor ki hele birkaç dakika daha bir yat bakalım, bir 5 dakika daha yat. Yani herkes de yatıyor, biraz sen de yatsan olur. Hele şöyle bir 5 dakika sonra kılarsın. Hele televizyondaki şu programı seyret. Hele şu lafı bir bitir. Hele şu televizyon programı bir bitsin. Bakıyoruz ki o namaz gitmiş, bir sürü günaha dalmışız, bir sürü yanlış şeylere efendim yelken açmışız. Halbuki Rabbimiz اَلَّذ۪ي يُوَسْوِسُ ف۪ي صُدُورِ النَّاسِ, İnsanların gönüllerine vesvese veren ve hannas özelliğini, bu inatçılığını, bu efendim kararlılığını devam ettiren vesveselerin şerrinden kendisine sığınmamızı bize emir buyurmuşlar. Ve işin ilginç tarafı, biz sadece kalplerimize vesvese veren varlıkları cinlerden, şeytanlar güruhundan zannediyoruz. Ama Rabbimiz minel cinneti ven nas, yani insanların gönüllerini karıştıran, bulandıran, duygularına efendim yön vermeye çalışanlar sadece cinler, şeytanlar değildir. İnsanlardan da şeytanlar vardır. Şeytanlaşmış bir takım insanlar da vardır. Biz bunu şöyle anlayabiliriz. Gördüğümüz veya görmediğimiz böyle şeytani özellikler taşıyan her ne varlık varsa bunların şerrinden Rabbimiz kendisine sığınmamızı bize emir buyurmuşlar. Bu son suremizle ilgili olarak birkaç cümleyle sohbetimizi toparlayalım. Yüce Mevlamız değerli kardeşlerim, yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'i insanların dünya ve ahiret mutluluğuna vesile kılmak üzere bize göndermiştir. Bunun en önemli belirtilerinden, alametlerinden birisi de bu işte son suremizin ismi Nas suresidir. İnsanlar suresidir. Ve son kelimesi de nedir? Minel cinneti ven nas. Yine insanlar bitmiştir. Dolayısıyla Elif, La, Mim, Zalikel kitabu la raybe fih veya ta Fatiha'dan itibaren sonuna kadar yüce kitabımız Kur'an-ı Azimuşşan'ın muhatabı insanlar, cinler, Rabbimizin emrine uymakla yükümlü olan varlıklar olarak bizleriz ve Rabbimiz de son emirlerinde bu hakikati de böylece dile getirmiş oluyor ve bize bildiğimiz bilmediğimiz her türlü zarar vericinin şerrinden sadece kendisine sığınmamız gerektiğini, bu yönüyle kulluğumuzun şuuruna varıp Rabbimizin Rab olarak, Melik olarak, ilah olarak hakkını Rabbimize teslim etmemiz gerektiğini bu Sure-i Celile vesilesiyle de bizlere hatırlatmış oluyor. Yüce Rabbimiz inşallah Görünür görünmez kazalardan, belalardan, dert ve sıkıntılardan, maddi ve manevi anlamda zarar vericilerin zararlarından ümmeti Muhammed'i ve bizleri muhafaza eylesin inşallah. Yüce Rabbimiz şu kıymetli zaman dilimleri hürmetine hasta kardeşlerimize acilen şifalar, dertli kardeşlerimize devalar, borçlu kardeşlerimize de en kısa zamanda helalinden edalar nasibi müyesser eylesin. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. Rabbena tekabbel minna veşfi merdana verham mevtana bi hurmeti sırrı suretil Fatiha.